Sufiler hak ve hakikat kimden gelirse gelsin alırlar, kabul ederler. Bu kimden gelirse gelsin. İster şeyh ol, ister alim ol, ister nakip ol, nükabba ol, halife ol, ister havada uç, ister denizin üzerinde yürü, istersen denizin dibine dal, denizin dibinde oksijensiz yürü, hangi kerameti gösterirsen göster, birisi sana Kur'an sünnet dairesinde nasihat ediyorsa, birisi sana Kur'an sünnet dairesinde doğru olan bu diyorsa, gerçek dostun odur. Onu dinle. O hakkın sesidir sana. Bakın, o sana hakkın sesidir. O sana Rabbinin bir lütfudur, ikramıdır, ihsanıdır. O Cenab-ı Hakk'ın senin önüne koyduğu çok büyük bir lütuftur. Hani koca Ömer çıkmış hutbeye, Ömer saparsa ne yaparsınız demiş. Sahabeden bir kimse çekmiş kılıcını, bununla seni düzeltmesini biliriz demiş. O da demiş ki ya Rabbi sana hamd ediyorum ki Ömer'i düzeltecek olan kardeşler var demiş. Eğer bir insanın etrafında burada yanlışlık var, burada eksiklik var diyen insanlar yok ise o kimse batmaya mahkumdur. Ve o kimsenin etrafında gerçek dost ve kardeşler yoktur. Ve bir kimse bir konuda istişareyi kabul etmiyorsa o hem ayeti kerimeyi hiçe saymıştır, hem de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin sünnetini hiçe saymıştır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri işlerini istişareyle götürdüğüne dair ayet var ise bütün herkes işlerini istişareyle götürmekle mükelleftir. Sen mürşidi kamil de olsan, sen şeyh de olsan, sen zakir de olsan, halife de olsan işlerini istişareyle götüreceksin. Eğer bir kimsenin kendisini bağlayan bir işi var, kendisiyle alakalı, başka hiç kimseyi ilgilendirmiyor. İstişare etmek zorunda değil, onun kendi kararı. Ama hepimiz insanız, hepimiz hata işleriz, hepimiz kusur işleriz, hepimizin yanlışlığı olur. Önemli olan insanın etrafında Kur'an ve sünnetin dışına meylettiğinde, çıktığında uyaracak olan kardeşlerinin olmasıdır. Bu Allah'ın ona lütfudur, bu Allah'ın ona ikramıdır, ihsanıdır.